Gel bakalım ne diyor? Bilgi: bir cismi net bir şekilde görebilmemiz için cisimden gelen ışınların gözümüze girerken korneada ve gözün içinde bulunan mercekten geçerken göz merceği neydi? İnce kenarlıydı. Unutma. Kırılarak retinada odaklanması gerekmektedir. Münevver teyze şekilde KL cisimlerinden, şurada KL cisimleri varmış. Yakın olan, uzak olan. K cismini net görüyor, L cismini net göremiyor. K'yı net görüyoruz, L'yi net göremiyoruz. Yani bu teyzemiz yakını göremiyor. Uzağı iyi görüyor, yakını göremiyor. O zaman bu teyzemiz bizim ne bu? Hipermetrop mu oluyor? Yakını görememek hipermetrop. Tamam. Net görüyor. Ancak evde bulunan PRS camlarından sadece biriyle yapılmış olan gözlük kullanınca L noktasındaki cismin görüntüsünü net bir şekilde görebiliyor. Yani hipermetropluğu ortadan kaldırmış. Buna göre Münevver teyzenin kullanması gereken gözlük camı ve gözlük kullanmadan önce L cisminden çıkan ışınların Münevver teyzede odaklandığı bölge hangisidir diyor. Aşağıdakilerden hangisidir? Bayağı da uzun bir soru olmuş. Şimdi bu nasıl bir mercek? Bunları bil demiştim ben sana. İnce. Bu nasıl bir mercek? Kalın. Bu ne? Bu mercek bile değil ki. Bu bildiğin düzlem ayna gibi bir şey. Bu mercek değil. Buna işin olmayacak. Tamam. Hipermetrop göz kusurunu nasıl düzeltiyorduk? Hain İngiliz arkada diyorduk değil mi? Hipermetrop ince kenarlıyla düzeltilir ve en başta retinanın arkasına düşer diyorduk görüntü. Yakını göremiyoruz. Yani hipermetropuz. Yani kullanması gereken cam ince kenarlı olan P camı olmak zorunda. Gözlüksüz ışınların odaklandığı bölge ise arka tarafta retina arkası olmak zorunda. O yüzden yanıt Adana. Vallahi güzeldir. Öğrenciyle beraber yazın kampa giden Altuğ. Gidiyoruz değil mi? Kaç kere söyledim? 5 defa söyledim herhalde. Bekliyorum ha. Akyaka'da yapalım ha. Akyaka güzel. Kamp ateşi yakmak için bir öğrencisinden kibrit istiyor ancak öğrencisinin kibriti unuttuğunu söylüyor. Şimdiden söyleyeyim, kamp ateşi falan işi yalan. Hani öyle bir şey yapamayız. Öyle bir şey yok. Selda ise elinde bazı küresel aynaları ve mercekleri Altuğ'a verip bunlarla ateş yakabileceğini söylüyor. Selda, bekliyorum aynaları senden kampa geldiğinde, tamam. Buna göre Altuğ hangi optik araçtan hangilerini ateş yakmak için en etkili şekilde kullanabilir diyor. Çukur ayna neydi? Odaklıyordu. Işınlara odaklama olayı vardı. Odaklama var. Bir de ince kenarlı mercekte bu oluyordu. Peki hangisi ince kenarlı mercek? Unuttun. Ha, burada kask yazıyor. Bu kalın. Bu kalın kenarlı. Bu olmaz. Bu ince. Bu olur. Tümsek ayna ise ne yapıyordu? Dağıtıyordu. Şu sarıyla yapmayayım ya, gözükmüyor. Dağıtıyordu. İnce kenarlı da odaklıyordu. Yani 1 ve 3'ü en etkili şekilde kullanabilirim. Tamam.
Yani çukur ayna ve yakınsak mercek ince kenarlı olduğu için bunlar odaklama yaptığı için gayet güzel kullanılabilir. Tümsek ayna ise dağıtıyor. Örnek 7. Çukur ayna, tümsek ayna, ince kenarlı, kalın kenarlı. Yukarıdaki optik araçların hangileri tek başına sadece sanal görüntü verir? Sanal görüntü tümsek ayna sadece sanal görüntü verir. Çukur aynada gerçeği de görürsün, sanalı da görürsün. Ben ne demiştim? Çukur aynanın kardeşi ince kenarlı, tümsek aynanın kardeşi ise kalın kenarlıdır. Kalın kenarlı mercekte de sadece sanal görüntü elde edebiliyorsunuz. O yüzden yanıt ne oldu? 2 ve 4 oldu. Bak bilince aslında kolay. Ben işte bu tarz sorulara gelebileceğini düşünüyorum yani bu yıl. Tamam hani bunlara hakimsen iyiyiz. İyi durumdayız. Gel diğer tarafta senle şu diğer 4 soruyu da bir hızlıca konuşalım.